Evet, açı güzel. Arkadaşlar hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Daha doğrusu yeni vloga hoş geldiniz. Ee, bir önceki videoda da vlog paylaşmıştım. Yine vlog paylaşıyorum. Şimdi diyeceksin ki nedir bu vlog işleri? Ee, şöyle biliyorsunuz ben bir senedir neredeyse eğitimin başlamasını bekliyorum ve başlamadı. Ve iki bin yirmi bir yılı içerisinde başlayacak gibi durmuyor arkadaşlar. Dolayısıyla havacılıkla ilgili motivasyonum çok azaldı benim. Ki madalyonun diğer tarafını çevirdiğiniz zaman sizler de izleyiciler olarak havacılıkla ilgili bir tık kendinizi geri çektiniz diye düşünüyorum. Çünkü bu izlenmelerden de e, bariz belli oluyor. Ben de hem sizin kafanızı dağıtmak hem kendi kafamı dağıtmak adına bu hafta da vlogla devam etmek istedim. Zaten e, bir önceki videonun altına da abi işte spor rutinini paylaş, günlük neler yapıyorsun onları paylaş gibi yorumlar gelince ben bu hafta da vlog çekeyim dedim. E, haftaya tabii havacılıkla ilgili yine bir şeyler yaparız. Yani böyle bir e, bilgilendirme yapmak istedim sizlerle. Gerçekten havacılıkla ilgili motivasyonum yok. Hani kendinizi benim yerime koyun. Ben iki sene hali hazırda mühendislik yaptım. O işi bıraktım. Bir sene şirkete girmek için hazırlandım. Üstüne iki yıllık bir eğitim aldım. Bitti ve eğitim bittikten sonra hemen başlayacağız diye beklerken Covid diye bir şey çıktı. Ve yani bir senedir yaklaşık eğitimin başlamasını bekliyoruz. Bomboş, hiçbir şey yapmadan. Bu kolay bir şey değil. Psikolojik açıdan da kolay bir şey değil. Ve iki bin yirmi bir yılı içerisinde de başlayacak gibi durmuyor. Böyle off the record bilgiler aldık. Hal böyleyken benim de motivasyonum hep böyle tapta kalmıyor. Böyle kafamı dağıtmam gerekiyor. Ama şöyle bir haber vereyim sizlere. Ben çift motorun eğitimini aldım biliyorsunuz. Tek motor, çift motor. Çift motorun eğitimini aldıktan sonra araya en fazla bir sene uçmadan vakit koyabilirsiniz. Lisansınızı tazelemeniz gerekiyor. Bize de bir sene dolmadı daha. iki ay var bir senenin dolmasına. Bir sene dolmadan o lisansımızı tazelemek için, lisansın yanmaması için bir buçuk saatlik gerçek uçuş yapmamız gerekiyor. Edremit'te veya Aydın'da muhtemelen o uçuşu tekrarlayacağız bir sonraki ay. Mutlaka o uçuşun vlogunu çekmeye çalışacağım. İnşallah izin verirler. Neyse, bunun da bilgilendirmesini yaptıktan sonra bugün ne olacak? Vlog içerisinde günlük rutinimi paylaşacağım. En önemlisi spor yapacağım. Sporla ilgili çok fazla soru alıyorum. Bugün normalde omuz ve sırt çalışacaktım ama bir kol programını göstermek istiyorum sizlere. Kollarla ilgili çok fazla soru gelmiş. Hemen spora geçelim bence. Sporla başlayalım, aradan çıkaralım. Evet, ben spor için hazırım. Ama spora geçmeden önce size sporla ilgili altın bir bilgi vermek istiyorum. Hani böyle Instagram'da gezerken karşımıza sporla ilgili uygulamalar geliyor ya. Hani biz onu indiriyoruz ve spor yapmaya başlıyoruz. Arkadaşlar, o hareketleri yapan o kaslı adamlar var ya. Onların hepsi o vücutları salonda yaptılar. O hareketlerle yapmadılar. Bakın bunun altını çiziyorum. yüzde doksan dokuz değil, yüzde yüzü bu şekilde. Yani o hareketlerle o omuzları, o kolları yapamazsınız. O karın kaslarını da yapamazsınız. Bir kere bunda hemfikir olalım. O uygulamalarla en fazla fit olabilirsiniz. Yani sağa sola bir yerlere o uygulama tarzının hareketlerini göstereceğim size. Yani zamanınızı onlarla boşuna harcamayın. Maalesef arkadaşlar iyi bir vücut istiyorsanız salonda e, yapmanız gerekiyor ve e, mutfakta yapmanız gerekiyor. Niye mutfak dediğimi zaten biliyorsunuz. Beslenme bu işte çok önemli. Ben de bu sporu ortalama yapan bir adam olarak Size bugün birkaç tane kol hareketi göstereceğim. Tüm böyle tüm spor rutinimi paylaşmayacağım. Benim spor rutinim ise şöyle. İki gün gidiyorum, bir gün off çekiyorum. İlk gün göğüs, ön kol, arka kol. İkinci gün omuz, sırt, bacak. Bazen de karın hareketleri yapıyorum. Üçüncü günde off çekiyorum. Hep bu şekilde devam ediyorum. Ee, şu aralar düzenli yapmaya başladım. İşte bir bırakıyorum altı ay bırakıyorum. Bir yapıyorum yedi sekiz ay boyunca yapıyorum. Değişiyor, değişkenlik gösteriyor. Şimdi size ön kolunuzu nasıl geliştirirsiniz onunla ilgili birkaç tane hareket göstereceğim. Şimdi birinci püf noktayı söylüyorum sizlere. Şu dirseğinizi, dirseğinizi şuraya kilitleyeceksiniz. Dirseğiniz şu şekilde hareket etmeyecek hareketle. Dirseğiniz böyle sabit olacak. Sadece ön kol hareket edecek. Şimdi birincisi bu. İkincisi, ben normalde on altı kilo çalışıyorum ama evde sekiz kiloluk dumbbell'ım var. Bunu nasıl arttırabilirim? Şu şekilde. Böyle bir tane lastik var arkadaşlar. Bunu yere seriyorsunuz. Ayaklarınızı üstüne basıyorsunuz. Bakın şimdi ikisi de ayrı ellerde. Ayaklarım lastiğin çıkmasını engellediği için bu şekilde ağırlığı arttırdım. Bir de üzerine dumbbell alıyorum. Şu anda benim salonda çalıştığım oldu. Bu hareketi dört set yapıyorsunuz ve yirmi sayıyorsunuz. Yani şu şekilde. bir, iki, üç. Evet, bu hareketi dört set yirmi tekrar şeklinde yapıyoruz. Birinci hareketimiz bu olacak. İkinci hareket yerde eğilerek yaptığımız hareket. Yine ön kol hareketi. Bir tane bunun için ekstradan yastığa ihtiyacımız var. Şu an şu şekilde yapacaksınız. Yastığı kucağınıza alıyorsunuz. Çünkü buraya dirsekleriniz gelecek acıtmaması için. Dumbbell'ları böyle birleştiriyorsunuz. Çömelir vaziyette. İkisini birlikte senkronize bir şekilde kaldırmanız gerekiyor. Bu da on çarpı dört. Yine hafif gelirse bu şekilde ayaklarınıza basarak dediğim gibi şu şekilde yaparsınız bu sefer. Yine dumbbell'ları elinize alırsınız. Ağırlığı bu şekilde arttırabilirsiniz. Üçüncü ve son ön kol hareketi ise koltukta yapacağınız hareket. Onu da gösteriyorum şu anda. Yine lastiğe ayağınızla basıyorsunuz. Şu şekilde alacaksınız. Elinize de dumbbell alıyorsunuz. Dirseğiniz buraya sabit. Ayağınızla destekliyorsunuz. Yine on çarpı dört set şeklinde yapıyorsunuz. Ön kol bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi iki harekette arka koldan gösterip spor olayını bitiriyorum. Dediğim gibi arkadaşlar üç tane ön kola, iki tane de arka kola e, hareket yeterli olacaktır. Fazla abartmaya gerek yok.
Evet, geldik en önemli noktaya. Beslenme. Arkadaşlar, eğer bu sporu yapıyorsanız, eğer kas inşa etmek istiyorsanız vücudunuza belirli miktarda protein almanız gerekiyor. Bu hesabı da şu şekilde yapıyoruz. Kilo çarpı bir buçuk gram. Mesela ben seksen kiloyum, yüz yirmi gram protein almam gerekiyor. Eğer orta seviye veya üst seviyeyseniz toplam iki grama kadar protein alabilirsiniz kilo başı. Mesela seksen kiloyum, üst düzey bir vücut geliştirmeciyim. O zaman yüz altmış gram protein alabilirim. bir. Düzenli sporunu yapıyorsun. iki. Gerekli miktarda proteini alıyorsun. üç. Sağlıklı yağlar tüketiyorsun. dört. Sağlıklı karbonhidrat tüketiyorsun. Ve beş. Mutlaka sebze tüketmen gerekiyor. Sağlıklı yağ derken kuru yemişten bahsediyorum. Kesinlikle margarin, sıvı yağ falan bulaşmamanız gerekiyor. iki. Sağlıklı karbonhidrat, çikolata da bir karbonhidrat, cips de bir karbonhidrat, Nutella da bir karbonhidrat ama sizin yulaf tüketmeniz gerekiyor. Bunları kendiniz araştırabilirsiniz. Sebze de işte haşlanmış sebzelere daha çok yönelirseniz veya sebzenin gerçi her türlüsünü yiyebilirsiniz. İkincisi supplement konusu. Yani protein tozu konusu. Ben de protein tozu kullanıyorum ama biz protein tozunu biraz yanlış anlıyoruz. Arkadaşlar, supplement Türkçe'de destek demek. Takviye demek. Yani siz bunu düzenli kullanamazsınız. Bu bir besin değildir. Mesela diyelim ki spordan çıktınız. Protein almanız lazım acilen. O zaman protein tozu kullanabilirsiniz. Yiyecek bir şeyiniz yok. O anda tüketecek bir şeyiniz yok. Spordan sonra protein tüketimi önemli. Alabilirsiniz ama her gün değil. Bir gün bunu yersiniz. Bir gün birazdan vereceğim shake tarifini içersiniz. Bir gün ton balığı yersiniz. Yani çeşitlilik esas. Sürekli protein tozu tüketirseniz bunun ileride sıkıntılarını çekebilirsiniz arkadaşlar. Yani her ne kadar peynir altı sularından yapıldığı söylense de yapay bir şey sonuçta. Çok fazla düzenli tüketmemek gerekiyor. Dedik ya işte benim yüz yirmi gram protein tüketmem gerekiyor. Nasıl tüketiyorum? İşte yirmi dört gram, mesela yüz gramında yirmi dört gram protein var protein tozunun. Bunun da ton balığında yüz gramında yirmi gram protein var. Ortalama zaten bu şekilde. Ve bir öğünde tüketeceğiniz protein maksimum otuz beş kırk gram olmalı. Fazlasını zaten vücut sindiremiyor. Bunu da bir yere yazın. Birazdan vereceğim shake tarifinde de yirmi gram falan protein var. Onun için de çiğ yumurta kullanıyorum. Belki siz tüketmek istemeyebilirsiniz. Ben proteini artırmak için yapıyorum. Ama emin olun tadını hiçbir şekilde hissetmiyorsunuz. Bu arada bu ton balığını ben toptan aldım. yirmi dört tanesi yüz elli liraydı. Ucuza geliyor. Trendyol'dan falan alabilirsiniz. Toptan ton balığı yazdığınız zaman çıkar. Uzatmadan shake tarifine geçiyorum.
He's a f***ing gem. He's the greatest person you'll ever meet in your entire life. I love the guy, and today is his birthday.
Evet, günlük hayatta film izliyoruz, dizi izliyoruz, spor yapıyoruz. Ama bunların haricinde benim ekstra zaman ayırdığım bir aktivite daha var. Bu mühendislik zamanlarımdan kalma tasarım yapmak. E, o zaman tabii işim gereği yapıyordum ama şu aralar çok boş olduğum için e, hobi olarak yapıyorum ama ileride başka bir şeye dönüşebilir. E, şu anlık o sürpriz olsun. Bu küçük tasarım aşamasını da sizlerle paylaşmak istedim vlog içerisinde. Yani aslında beni mutlu eden şey şu, e, kafamda oluşturduğum şeyi e, görselleştirebilmek herhangi bir program veya kalem vasıtasıyla beni inanılmaz tatmin ediyor. Çok hoşuma gidiyor. Bana meditasyon gibi oluyor. Tasarım yapanlar beni anlayacaklardır. İsterseniz şöyle küçük bir kısmını gelin birlikte izleyelim. <laughs> Çok iyi.
Gelmiş altında ya.
Kapanışı sevdiğim bir dizi olan Mandalorian'la yapmak istedim. Bir sonraki video söz verdiğim gibi havacılıkla ilgili olacak. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
This is the one.
It looks helpless.
It is not helpless. Its species can move objects with its mind.
The songs of eons past tell of battles between Mandalore the Great and an order of sorcerers called Jedi that fought with such powers.